Merhaba hadis dostları, peygamber sevdalıları, hayırlı günler. 11 ve 12. hadisimizi bir tekrar edelim. İnşallah bugün 13 ve 14'ü de tek ezberlemiş olalım. 11. hadisimiz Es-savmu cünnetün, oruç kalkandır. 12. Re'sül hikmeti mehafetullah, hikmetin başı Allah korkusudur. Bugünkü ezberleyeceğimiz 13 ve 14. hadisimiz cennetle alakalı. El cennetü darul eshiya, cennet cömertler yurdudur. İnşallah Allah bizi cömertlerden eylesin. El cennetü darul eshiya. El cennetü cennet, dar eshiya cömertlerin yurdudur, mekanıdır, yeridir. 14. hadisimiz, şuradan ses yapınca, el cennetü cennet tahte ekdamul ümmehat. Cennet annelerin ayakları altındadır. El cennetü tahte ekdamul ümmehat. El cennetü tahte ekdamul ümmehat. Cennet annelerin ayakları altındadır. Bir baştan dördünü beraber inşallah tekrar etmiş olalım. Es-savmu cünnetün re'sül hikmeti mehafetullah. Evet, el cennetü darul eshiya, cömertlerin yurdu. El cennetü tahte ekdamül ümmehat. Cennet annelerin ayakları altındadır. Hadis dostları, peygamber sevdalıları, Allah'a emanet olun. Hayırda kalın, hadisle kalın.